Kanun sazı ile ilk tanışmanıza hoş geldiniz. Bendeniz Muhittin Kemal ve 30 kusur senedir bu güzel enstrümanın evvela çalımı ile ardından da eğitimiyle meşgulüm. Kanun enstrümanı yüsüklere tutturmak üzere mızraplarla ve parmak uçlarımızla çalınır ve yukarıda gördüğünüz anahtar ile de mevcut olan bütün teller akort edilir. Kanun çalarken eğitiminde müziğin evrensel dili olan nota, ona bağlı usul eğitimi ve aynı zamanda birazcık da olsa sesimizi kullanaraktan kanun çalma eğitimini başlayıp ilerliyoruz. Eğer ilginizi çektiyse sizleri okulumuzda ağırlamaktan mutluluk duyarız.